Düğünü basıp kızı kaçırdı. Üstüne bir de kızın ailesinin evinin önüne gidip havaya ateş açtı. Gelinin yakınları onu linç etmek istedi. Araya giren polisler bile saldırıya uğradı. Polislerin havaya ateş açarak durdurabildiği o saldırı anlarını izleyelim şimdi.
Gelini kaçırdı, havaya ateş açtı. Aile kızlarını kaçırmaya çalışan adamı linç etmeye çalıştı. Olaya müdahale eden polise bile direndiler. 3 polisi yaraladılar. Olay Avcılar'da yaşandı. Bir kişi düğün bastı. İddiaya göre uzun zamandır evlenecek kızın peşini bırakmıyordu. Düğün günü de kaçırma planı yaptı ve harekete geçti. Gelini kaçıran adam bu sefer de gelinin babasının evinin önüne gitti. Ardından da silahını çıkardı, havaya ateş açtı. Polis ekipleri de o sesin geldiği noktaya gitti. Kızı kaçırılan aile sokağa inip saldırıya geçti. Kaçıran adamı linç etmek istedi. Bu sefer polis araya girdi.
Bayağı karıştı, evet. Çok ekip geldi buraya.
Aile bu kez de polise hedef aldı. İçlerinden biri kaldırım taşıyla polisin kafasına vurdu. Takviye ekipler geldi. Ekipler havaya ateş açarak saldırganları durdurmaya çalıştı.
Ayırma bir aşamasındaydık. Polise müdahale ettik, yani ayırdık sadece. Herhangi bir polise bir darp şey yok yani.
Aile öyle dese de olayda 3 polis yaralandı. Olay yerindeki şüpheliler yere yatırılarak gözaltına alındı. 5 şüpheli sorgulanıyor.